Arkadaşlar, Volkswagen Erel'den hepinize selamlar. Buraya Volkswagen Golf e, R-Line için geldim. R-Line'ı inceleyeceğiz. Ben size bunun bir kısa, kısa bir tanıtımını atmıştım. Ancak burada şimdi detaylıca bakacağız. Arabanın kadranlarına, multimedyasına, belki ses sistemine, içerisi çok kalabalık çünkü. Bütün detaylarını anlatacağım. Bu araç, göreceğiniz araç Volkswagen Golf'ün standart olarak en dolu versiyonu. Ekstra opsiyonlar eklerseniz tabii ki çok çok daha artacaktır. Başlangıç fiyatıyla da çok dikkat çeken bir araba. Bu araç başlangıç fiyatı yüz doksan altı bin lira olması lazım. Normalde iki yüz yirmi üç bin lira, ancak yüz doksan altıya lansman indirimini verebiliyorlar. Şu an bayilerde olmasa da bunlar gelecek büyük ihtimalle, sıraya yazılmanız ya da e, şans eseri bulmanız gerekecek tüm bayilerden, öyle söyleyeyim. Çok fazla olacağını zannetmiyorum. Şimdi Golf R-Line'ın incelemesine geçiyoruz. Tüm detaylarını size anlatıyorum. Ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, aynı şekilde bakın Volkswagen, Audi, Erel'de çok rahat bir şekilde çekim yapabiliyoruz. Sağ olsunlar, her türlü konuda yardımcı oluyorlar. Ya bu tarz destekler almak, bu tarz yardımlar almak çok hoşuma gidiyor. Çekimi kolaylaştırıyor, anlatımımı çok daha rahatlatıyor. En azından gerilmemiş oluyorum, öyle söyleyeyim sizlere. Hadi videoya geçelim. Şöyle sizlere anahtarını bir göstereyim. Biliyorsunuz zaten artık Volkswagen'den aşina olduğunuz bir anahtar. Bakın sinyallerimiz kayar. Şimdi karşınızda Volkswagen Golf R-Line. Bu Golf arkadaşlar görüp görebileceğiniz en dolu Golf. Ön tarafta I Q Light L E D farlarımız mevcut. Yine tamponlar böyle R tamponlar. Ancak şöyle, şöyle söyleyeyim sizlere. Bu araç biraz daha böyle dış R-Line tarzında arkadaşlar. İçeride R-Line'ı sadece böyle koltuklarda görebiliyorsunuz. İçeriği göstereceğim sizlere. Bir arkaya bakalım. Arkada da şöyle kayar sinyallerimizi çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkadaşlar burası ciddi anlamda yoğun. O yüzden insanlara böyle rahatsızlık vermeden çekim yapacağım. Onlar da sonuçta hakkı merak ediyorlar. Şimdi şöyle baktığımızda stoplar çok güzel. I Q Light'la geliyor. Bu herhangi bir opsiyon değil, onu söyleyeyim. R-Line paketi standart olarak geliyor. Ancak bir alt paket Style'da bu yok. Bilginiz olsun. Onda da L E D var ama bu şekilde değil. Dediğim gibi kayar sinyaller, böyle detaylar falan çok hoş. Şu an kamerada böyle pır pır görüyorsunuz ama o frekanstan dolayı. Arkası tatlı. Dışarıda ben size bu arabanın görselini paylaşmıştım. Bunu yukarıdan izleyebilirsiniz. Şöyle güzel egzozlarımız var. Yine E T S I ibaresini görüyorsunuz. E T S I dediğiniz mild hibrit, yani hafif hibrit arkadaşlar. Bunlar hibrite geçiş aşaması açıkçası. Bu araçlar marş dinamosunu ilerlemek için, hareket etmek için kullanıyor. Yani kendi başına hareket edemese de motora yardımda bulunuyor arkadaşlar. Destekte bulunuyor. Yakıt değerlerini düşürüyor. Özellikle emisyon değerlerini ciddi anlamda düşürüyor. Farlarımızı da sizlere bir göstereyim. Gündüz ledlerimiz bu şekilde. Bakın ayrıca şu panjurun içinde de ledlerimiz var. Geceleri komple böyle yanmış halde göreceksiniz. Tamponlardaki o plastik aksamları görüyorsunuz. Ön tarafta park sensörü, arkada park sensörü, bunlar gayet güzel var. Renk konusunda ben renkli bir araba istiyorum. O yüzden mesela bu değil de bunun böyle yeşili var ya, o çok güzel. O bu arabaya yakışır. Şöyle lastiklerimize bir bakalım. Michelin lastikler gelmiş. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi. Ben on sekiz isterdim özellikle R-Line'da. on yedi ama biraz büyük duruyor, onu söyleyeyim. Hani öyle çok küçük durmuyor. Şöyle bakın.
Ancak tasarımı falan gayet güzel. Gam metal renginde. Bu alt tarafta şöyle piyano bilek bir parça geçmiş. Bu da güzel ama. Yani bayağı bir desteklemiş. Hoş olmuş. Büyük ihtimalle bundan çoğu golfçü artık takmaya başlar. Hemen ek olarak yapmışlar yani öyle çok bir aparat yok. Şöyle size benzin depomuzu göstereyim. Benzin depomuz da böyle. Bu aracın zaten dışını az çok biliyorsunuz. Bu arada sunroofumuz da standart bir sunroof, önceki versiyonlara benzer. Bu aracın içini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben sizlere bu aracın şimdi içini gösteriyorum. İçeriye doğru geçiyoruz. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma mevcut. Şöyle içeri geçelim. Burada henüz en boş versiyon yok arkadaşlar. O yüzden çekemiyorum. Şimdi burada baktığınızda dijital göstergemizi görüyorsunuz. Bu en boş aracı alsanız dahi, Impression dahi alsanız geliyor. Far kumandalarımız zaten Volkswagen'den artık aşina olduğunuz yeni kumanda tipi. Şöyle dört camımızın otomatiğini görebilirsiniz. Bir dakika, şimdi lambayı açmaya çalışırken bir şey gördüm. Bunu size göstermem lazım. Sunroof'un açılışına bakın arkadaşlar. Şu kontağımızı bir yarım yapayım. Şimdi bakın. Bu, ya Golf çok güzel yapmışsın ya. Bakın elimle kaydırdım. Hop. Şöyle yapıyorum. Bir daha yapalım. Vallahi süper. Bunu sevdim ya. Tatlı bir şeymiş. Güzel düşünülmüş. Sonunda P D'ye açılmış bir araç. Rahat rahat tüm göstergeleri göreceğiz diye düşünüyorum. Bir bakmaya başlayalım. Şöyle bakın. Burada bu arada dokunmatik paneller gibi ama dokunmatik değil. Üzerine bastığınızda size hep tepki uygulayan bir taptik var arka tarafta. O sizlere tepki uyguluyor. Tabii şöyle de kullanabiliyorsunuz. Hani dokunmatik hissi de var ama bastığınızda çalışıyor, öyle söyleyeyim. Ben şey görmek istiyorum. Heh, yeni kadranlarımızı görmek istiyorum. Yeni kadran var mı? Mesela buraya tüketimi koyalım. Sol tarafta tüketim olsun. Hı. Şu kadranların temalarına bir bakalım. Bu şekilde var. Bu da var. Aa, iki tane mi tema var? Allah Allah. Ben birkaç tane daha hatırlıyorum. Acaba gizli özellikle falan mı açılıyor bilmiyorum. Burada şu anda iki tane görebiliyorum. Şöyle bakalım asistanlarımızda ne var? Onu da merak ettim. Arkadaşlar maalesef asistanlarımızda bir şey gözükmüyor. Ekstra olarak. Hani şerit takip falan yok arkadaşlar. Parktan çıkış asistanı var. Side assist var. Ancak hani şerit takip, adaptif cruise kontrol bu tarz e, opsiyonlar yok. Aslına bakarsanız sensörlerin olduğu yer dolu. Kapak bu normalde bu şekilde değil diğerlerinde. Diğerlerinde sadece sensör var. Hani yağmur far sensörü var. Bunu çözemedim. Niye koymamışlar acaba? App Connect'imiz açık mı geliyor? Evet, App Connect'imiz açık gelmiş. Koltuk ısıtmalarımız var. Klimayı gene bu ekrandan kontrol ediyorsunuz. Bu ekran en büyüğün bir küçüğü. Caddy'de bunun daha büyüğünü görmüştünüz. Klima ayarlarını buradan yapabiliyordunuz. Ambiyans aydınlatmalarına bakalım. Ambiyanslar şuralarda ilerliyor arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Ben de sizinle beraber gördüğüm kameradan. Mesela buradan renk değişikliği yapabiliyoruz. Direkt içerisinin tonu değişebiliyor. Kırmızı yapalım. Evet. Hep yurt dışında bunu görüyordum ve beğenmiştim açıkçası. Gayet güzel. Ayrıca ayaklarımıza da böyle kırmızı aydınlatmalar vurabiliyor, onu söyleyeyim.
Gayet hoş bir durum. Burada havalandırmayı güzel saklamışlar. Sanki yok gibi hemen böyle alt tarafta kalmış. Sonrasında aynı böyle hizada alttan alttan geçmiş. Bu alttan tabii ki bir çizgi haline geçmesi e, aracı böyle büyük hissettirmiş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sanki içeride geniş bir arabada oturuyormuş gibi hissediyorsunuz. Sadece tavan biraz daha basık olmuş, onu söyleyeyim. Biraz daha alçalmış bu arabanın tavanı. Onu hissediyorum. Sarı yapınca aa bunu da görmüştüm. Şöyle ekranımızı indirelim aşağıya. E S P'yi, start stop'u, klimayı hemen kapatıp açabiliyoruz. Şimdi burada baktığınızda mod tuşunu görüyoruz. Bakalım modda neler var. Evet, şu anda spor, konfor ve eco diye modlarımızı görebiliyoruz. Individual'da neler ayarlayabiliyoruz onu ben merak ediyorum. Şasi mi? Şasi, Allah Allah. Acaba süspansiyon adaptif mi? Bunu soracağım. Direksiyonu sport yapabilirsiniz. Tarihi sport yapabilirsiniz. Tarih dediğiniz gaz pedalının hissiyatı. Işık asistanı sport. Bu ne demek biliyor musunuz? Işık asistanı sport demek I Q Light farlarımız var ya. Şimdi farlar virajlarda dönüyor. Böyle normal aldığınızda yavaş dönüyor. Eğer ki bunu spora aldığınızda acayip böyle direksiyonla aynı anda bazen dönüyor ve hani görsel şölen haline geliyor, öyle söyleyeyim sizlere. İnternette bunların videosunu görebilirsiniz. Umarım Golf sekizi test alırsak bizler de bu aracın böyle gece sürüşünde dağ yolunda testini yaparız. Konfor, Eco diye klima sistemimizi de ayarlayabiliyoruz. Bakın kablosuz şarj var. Kablosuz şarj Life donanımda dahi var. Start butonumuz burada. Hemen elinizin altında. Bu araçta bir beş E T S I bir motor var. Bildiğimiz bir beş motor. Sadece E T S I olduğu için marş basma sesi gelmeyecek. Vitesimiz. Bakın bunun da arka plandan ses geliyor ama bunda ses çok daha az. El freni aynı şekilde elektrikli oto hold'umuz da mevcut. Bazıları bu vitesi sevmemiş. Onu söyleyeyim öncelikle. Ben çok yorumlara bakıyorum. Vites hoşunuza gitmemiş. Bilmiyorum. Beğenenler, beğenmeyenler yorumlara yazabilirler. Ben ne isterdim mesela? Bu vites bu şekilde olacaksa keşke Porsche'lerdeki gibi şurada, şurada olsaydı, hemen elinizin altında olsaydı ve değiştirebilseydiniz. Onu isterdim açıkçası. Şöyle bir kolçağımız var. Ayarlı aynı şekilde. Bakın şimdi koltuklarımız ağır koltuklar ve zaten hani tasarımlı olsun. Kendini gösteriyor. Yani böyle sağlamlığını hissettiriyor. Gayet hoş. Yanları alkantara gibisinden bir deri. Ortaları ise hep golflerde böyle bir kumaş desen yapılıyor. Önceki versiyonlarda da, ağır versiyonlarda bunlar kullanıyordu. Güzel oluyor. Yakışıyor. Böyle e, ekoseli gibi derler ya, aslında öyle yapıyorlar. Şimdi torpidomuza bakalım nasıl genişliği. İdeal, normal, çok büyük değil. Aa, içinde hiç kaplama yok. Torpidonun içinde kaplama isterdim. Önceki versiyonda var mı hatırlayamıyorum. Bu ceplerimiz kaplı. Malzeme kalitesinden yurt dışındakiler dert yanıyor demiştim ya. Bakalım nasıl? Kapı üstleri yumuşak ama önceki versiyon tabii biraz daha yumuşaktı. Bir buraya bakalım. Burası aynı seviyede. Gayet güzel. Burada hani ne eksiklik hissettim derseniz, ben yanlış hatırlamıyorsam önceki Golf'te, yani Golf yedi buçukta şurada böyle kapı tutma kolu vardı. Ben bunu bayılıyorum. Böyle kapıyı çekmek, e, tutmak çok iyi oluyor. Burada şimdi biraz böyle ters kalıyor bana açıkçası. Ben buradan tutmayı çok daha iyi buluyorum. Öyle istiyorum. Bu arada ambiyanslarımız burada da devam ediyor. Bakın görüyorsunuz.
Burada güzel desenler yapılmış. Gayet güzel. Sadece içerisi biraz karanlık ama bu tabii R olduğu için diğer versiyonlarda daha açık renkler tercih edilir diye düşünüyorum. Ben biraz daha açık renki seven biriyim. Arabayı daha ferahlatıyor açıkçası. Bazılarınız da koyuyu çok seviyor. Type-C bağlantılarımız burada. Klimaya hızlı bir şekilde ulaşmak isterseniz buna basmanız lazım. Bu da kameramızı açıyor. Kamera kapaklı arkadaşlar, kirlenmesin diye. O amblemden çıkarak açılıyor bu arada. Bir ses sistemine bakayım. Ekranın ses sistemine bakalım. Arkadaşlar Volkswagen ses sistemini herhangi bir opsiyon sunmadan çok güzel yapıyor. Onu size söyleyeyim. Şimdi gelin arkaya doğru geçelim. Ben koltuğu kendime göre ayarlayayım. Koltukta bu arada elektrik yok. Ben şu anda gayet rahat bir sürüş yapabilirim. Koltuklar çok güzel ama. Hem sportif hem rahat. Sizi sıkmıyor böyle ama kavruyor da. Çok hoşuma gitti. Arka diz mesafesine bakalım. Şöyle geçtiğimizde koltuk asıl arkadan güzel gözüküyor. Böyle yekpare olunca çok daha tatlı gözüküyor. Kapımızı çekelim. Ayaklarımız yine alt tarafa girebiliyor. Genişlik konusunda bakın şu an dik oturuyorum. Ben böyle otururum. Böyle oturduğumda da gayet rahatım. Araya bir parmak giriyor, girmiyor. Ama bir konforsuzluğum yok. Leon biraz daha geniş. Onu söyleyeyim. Burada güzel alkantaralar kullanılmış. Şu arka tarafın tabii ki plastiği sert. Buralar sert. Kapı işlerimiz de dolu. Arka tarafta da bu arada üçüncü bölge klima sistemi gelmiş. Şöyle havalandırmalarımızı da görüyorsunuz. Bakın burada da kolçağımız var ve kullanması gayet güzel. Arkadan da kayak gözüyle erişebiliyorsunuz. Arka taraftan ön taraf nasıl gözüküyor bir ona bakın. Aynamız kararan ama maalesef aynamız çerçevesiz değil. Çerçevesiz bir ayna isterdim. Hadi gelin geçelim. Ben size bagajı gösterdim mi? Şöyle bagajı açalım. Bagaj önceki versiyonla aynı gözüküyor. Yani görünüş olarak o şekilde arkadaşlar. Litresini ben size yazacağım. Bunu tabii ki şöyle aşağıya indirip çok daha geniş bir şekilde kullanabiliyoruz. Ancak şu anda alt tarafta aracın paspasları olduğu için koyamıyorum. Şöyle yerine yerleştirelim. Yani çok geniş değil. Yani toplasanız üç yüz seksen litre civarındadır diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Herhangi bir elektrik desteğimiz yok bagajda. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar şurada bir ambiyans aydınlatması gördüm. Size göstermeden geçemem. Bakın ne kadar güzel ayarlamışlar. Arkadaşlar Volkswagen Golf R-Line'dan bu kadardı. Sizlere olabildiğince anlatmaya çalıştım. Tüm detaylarını aktarmaya çalıştım. Biraz hızlı oldu tabii ama test sürüşü yaptığımızda çok daha detaylı sürüşüne de değiniriz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.